Ya tabii bir yandan da hep e, Barış'la ilgili korkularımız var. E, aman bir şey olmasın. E, tabii ki e, hem iyi oynuyor hem yüzde yüzünü veriyor. Bugün e, çok koşu yaptı. Önde topu taşıdı, e, golü attı. Uzun da süre aldı. E, son on dakika çıkarttım tabii ki. E, bir sonraki maç da var tabii ki. E, onu da düşünerek. E, bütün oyuncularımız dediğim gibi en iyisini yapmaya çalışıyor. Bugün Barış da e, onlardan biriydi. E, gitgide tabii ki bizim takım için e, daha çok önem kazanıyor. Barış'ın da bu performansını yükseltmesi özellikle Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı için bizim için çok önemli. Icardi ile ilgili tabii ki daha e, imza yok, biliyorsunuz ayın yirmisinde liste veriliyor. Daha sonra e, değişiklik, maçtan bir gün önceye kadar değişiklik hakkınız var. E, o süre içerisinde tam net durumu belli olursa e, biz de e, görmek istiyoruz tabii ki. Ama e, şu anda net bir şey yok. İmza attıktan sonra biraz daha bunu e, net bir şekilde söyleyebiliriz. Katıldı, iyi, iyi geldi. Yani beklediğimizden daha iyi geldi e, ve e, yarınki maçta belki bir bölümünde onu e, kullanabiliriz. O da hazır geldi. E, bu bizim için tabii ki şans, yani hazır olarak gelmesi oyuncunun e, profesyonel. E,
Basın mensuplarına açık olsun.
yarın açık tabii ki. Yani sizlerle birlikte olacağız. E, basın mensuplarını açacağız, değil mi?
Bugünkü maçta şunu gördük.
<laughs> Tamam. Evet, evet, evet.
Takımın düşeceği belliydi.
Yani e, yoruldular çünkü çift ant- antrenmanla hazırlandık. Bugün yolda geldik, yaklaşık bir saat yirmi dakika bir yol geldik üstüne. Tabii ki antrenmanlarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Üstüne bu tür maçlar aslında tamamlayıcı. Yani burada bazen skora da e, odaklanabiliyorsunuz ama e, burada tamamlayıcı aslında oyuncuların performanslarını, antrenman performanslarını tamamlayıcı bir maç oynadık. Önemli olan mentalitemiz, yani bunu net bir şekilde e, sahaya koymaya çalışıyoruz. E, bu oynadığımız bütün hazırlık maçlarında bölüm bölüm bunu net bir şekilde sahaya koyduk. Bunu daha doksan dakikaya daha diri bir şekilde, oyuncular daha diriyken, daha dinlenikken, daha hazır haldeyken daha iyi bir şekilde ortaya koyacağız. Tabii ki yani Kazımcan zaten yani iyi bir profesyonel. Bu sene içerisinde de oynadı, oynamadı. Oynadığı zaman en iyisini yapmaya çalıştı. Çok da iyi maçlar oynadı. Bugün de oyun içerisinde hep yüzde yüzünü vermeye çalıştı. Yani Türk oyuncu olarak da bizim için önemli. Ee, iyi bir sol bek, geleceği olan bir sol bek. Kazımcan'a biz çok güveniyoruz. O forma rekabeti içinde olacak. Burada tabii ki her zaman e, bu sene iç, özeline baktığımızda yani e, çok fazla maç oynayacağız. Yani bu çok fazla maçın içerisinde herkesin rotasyonu olacak. Yani bütün mevkilerde belki bu rotasyonu doğru bir şekilde yapmamız gerekecek. Yani bugün Morutan'ı da özellikle girdikten sonra yine etkili bir şekilde e, sağ kanadı etkili bir şekilde kullandığını gördük. Bu da beni ayrıca sevindiriyor tabii ki. Tabii Yusuf'un e, Biraz antrenman eksiği de vardı. Ufak tefek sakatlıkları vardı. İki gün önce de antrenmana çıkmamıştı. Dün çıktı. Bugün e, onu görmek istedik. Ona da forma şansı vermek istedik. Burada tabii ki kendi evinde, kendi e, taraftarlarıyla birlikte kendi stadı, e, rakip takım ama Avusturya Wien. Onu da burada e, bugün e, şans almasını istedik. E, genel olarak en iyisini yapmaya çalıştı o da. E, muhteşem bir taraftar vardı her zaman olduğu gibi. Yani bizi destekliyorlar, otele geliyorlar, sahaya geliyorlar, maça geliyorlar. Onların e, performansları da e, Galatasaray takımı gibi. Onlara da ayrıca e, teşekkür etmek istiyorum bize verdikleri destek için.
Hocam Mertens şey oldu mu?
Bize ulaşan e, bir şey yok tabii ki. Biz de şeyden okuduk, e, sosyal medyadan bunu okuduk. E, direkt bize ulaşan, e, bana ulaşan bir şey yok açıkçası. Yani kulübe böyle bir şey geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama bana ulaşan böyle bir şey yok. E, şu anda tabii ki e, çok önemli bir Şampiyonlar Ligi ön eleme maçımız var. Bu kadromuzu e, orada göreceğiz inşallah.